C N B C ekranlarından herkese merhabalar. Kentler Dönüşüyor'a hoş geldiniz. Ben Şule Alp. Efendim bugün gayrimenkul yatırımlarını uluslararası bir bakış açısıyla değerlendireceğiz. Özellikle son yıllarda Türk yatırımcıların yoğun ilgisini çeken Londra gayrimenkul piyasası sunduğu fırsatlar kadar sahip olduğu farklı hukuki ve vergisel sistemlerle de dikkat çekiyor. Londra'da gayrimenkul satın alma süreci, kira getirileri, vergi yükümlülükleri ve yatırımın uzun vadeli avantajları üzerine kapsamlı bir değerlendirme yapacağız. Ayrıca yatırımcıların bu süreçte karşılaşabileceği risk, sık yapılan hataları ve doğru adımları ele alacağız. Bu konuları değerlendirmek üzere uluslararası gayrimenkul yatırımları alanında uzman bir ismi, yani Sayın Osman İlhan'ı ağırlıyoruz. Osman Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle sizi tanımak isteriz. Bu firmanızı nasıl kurdunuz ve e, yatırımcılara ne tür hizmetler veriyorsunuz? Buyurun lütfen.
Hoş bulduk Şule Hanım. Ben Osman İlhan. Optivest Investment'ın kurucu ortağıyım. Aslında bizim tarafta süreç biraz daha organik olarak gelişti. Çünkü yakın çevremizin taleplerini karşılayarak bir danışmanlık süreci vermek istedik. Bu danışmanlık sürecinin akabininde de İngiltere'deki emlak sektörünün, özellikle gayrimenkul yatırımlarının çok çetrefilli bir durum olması, durumun Türkiye ile aynı olmaması ve birçok dikkat edilmesi gereken konu olduğu için de bu oluşumu tüm bir bütün halinde avukatlık süreçlerinden mortgage brokerlığa, evinizin mobilyalandırılmasından kiraya verilmesine kadar tüm süreci kapsamlı bir halde koordine etmek için Optivest Investment'ı kurduk aslında. Yatırımcılarımıza ticari ve konut gayrimenkullerinde, gayrimenkul yönetimlerinde, aynı zamanda da vergisel ve muhasebesel anlamda da tüm konularda baştan sona destek oluyoruz aslında.
Evet, çok güzel. Peki e, İngiltere gayrimenkul yatırımı son yıllarda e, Türk yatırımcıların biliyorsunuz radarında. E, neden bu kadar fazla ilgi var? E, siz ne dersiniz bu konuda?
Aslında İngiltere'ye olan talep çok uzun bir zamandır var. Ama bu konu şu anda biraz daha gündeme gelmeye başladı. Çünkü mortgage konusunda belirli bir kolaylık sağlanması, Buy to let mortgage'da yatırımcıların belirli bir peşinatla, yüzde otuz, yüzde kırk gibi bir peşinatla ev sahibi olabilmesinden ötürü şu anda canlılığını koruyor. O yüzden bu süreç doğru bir danışmanlık ve düzenli bir koordinasyonla aslında çok kolay bir hale geliyor. Yatırımcıların da bunu fark etmesinden dolayı şu anda İngiltere'deki talep ortalamanın çok üzerinde seyrediyor.
Evet. Peki Türkiye'deki gayrimenkul e, sistemiyle İngiltere e, sistemini kıyas ettiğiniz zaman Ee, en temel farklar nelerdir sizce?
Aslında İngiltere ile Türkiye tamamen farklı bir sisteme dayalı. İngiltere'de süreç avukat merkezli, Türkiye'de ise süreç devlet merkezli. Alıcı ile satıcı Tapu ve Kadastro Müdürlüğü'ne gidip belirli anlaşmayı yaptıktan sonra satışı bir veya iki günlük çok kısa bir periyotta tamamlayabiliyor. Ama İngiltere'de süreç avukat odaklı. Yani siz bir gayrimenkul yatırımı yapmayı düşündüğünüz takdirde zorunlu olarak bir avukatla çalışmak zorundasınız. Bir gayrimenkulü almanız en azından iki üç aylık bir süreyi bulabiliyor. Bu sebeple de avukat ilk başta gayrimenkulün yasal süreçlerinden emin olduktan sonra sizin finansal gelirlerinizi de sizden ispatlamanızı istiyor. Bunları da onaylayıp size onay verdikten sonra gayrimenkul yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Yani o gayrimenkulün satışı o onaydan sonra gerçekleşiyor. Onayın öncesinde hiçbir gayrimenkulle alakalı bir satış işlemi yapamıyorsunuz maalesef.
Evet, daha garanti bir sistem anladığım kadarıyla. Buradan da bir örnek çıkartmak gerekiyor mu?
Aynen öyle.
Yani ülkemiz adına da örnek teşkil eder gibi düşünüyorum.
Evet.
Ee, ne güzel, profesyonel bir isimden, yani bir avukattan, işin ehlinden, siz işte belediyeye gidiyorsunuz, Türkiye'de araştırıyorsunuz vesaire. Bu bir zaman kaybı. Dolayısıyla e, çok da e, mantıklı söylediğiniz sistem. Umuyorum ülkemizde de zorunlu hale getirilebilir. E, bunun dışında şöyle bir soru soracağım size.
Tabii.
Çok karşılaştığımız bir e, soru var. Şehir efsanesi midir bilmiyorum ama İngiltere ile alakalı şöyle bir e, söylem var. Yani işte bir mülk aldığınız zaman altmış yetmiş yıl sonra e, devlete kalıyor gibi. Bu doğru mudur? Biraz bize bahseder misiniz lütfen?
Bu sizin de dediğiniz gibi bir şehir efsanesinden ibaret. Yani böyle bir algı var ama çok yanlış bilinen bir e, algı. Aslında şöyle oluşuyor. İngiltere'de mülkiyet hakkı ikiye ayrılıyor. Freehold ve leasehold. Freehold dediğimiz konu tam mülkiyet. Yani siz aldığınız o gayrimenkulün tam anlamıyla toprağıyla beraber sahibi oluyorsunuz. Leasehold tarafı kısmi mülkiyete geçiyor. Yani belirli bir seneliğine oranın hakkı sizde kalmış oluyor. Ama altmış yedi
Türkiye'deki devre mülk gibi mi Sayın İlhan? Birazcık.
uzun süreli devre mülk gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Yani devre mülk belirli bir periyodu kapsıyor yıl içerisinde ama buradaki leasehold'da şöyle bir durum söz konusu.
Hı hı.
İşte siz o evi yüz yirmi seneliğine, beş yüz seneliğine veyahut da dokuz yüz doksan dokuz seneliğine sahibi olmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Ama sizin buradaki süreniz kısaldığı zaman freeholder'la bir araya gelip ben buradaki süremi uzatmak istiyorum diye anlaşıp belirli bir miktarda ödeme yaptıktan sonra lease'inizin süresini otomatik olarak dokuz yüz doksan yıla kadar çıkartabiliyorsunuz.
Proje ismi vermeyeyim, Göktürk'teki meşhur bir proje gibi anladığım kadarıyla. Onların süresi biraz daha kısıtlı.
Evet.
kırk beş elli yıl sonra uzatılıyor vesaire. Dediğiniz biraz daha uzun süreli anladığım kadarıyla.
Evet. Çünkü burada şöyle bir algı var. Tabii İngiltere'de altmış senelik hatta otuz beş otuz senelik yerler de bulabilmek mümkün. Zaten bunları işte bir danışmanla çalışıyorsanız danışmanın tüm bu konuları detaylıca araştırması gerekiyor. Özellikle yeni inşaat projelerinde sabit olarak genellikle dokuz yüz doksan dokuz yıl şeklinde geliyor bu daireler. Zaten dokuz yüz doksan dokuz yılda virtual freehold dediğimiz, yani neredeyse freehold, işte dokuz yüz doksan dokuz yıl yeterince <laughs> Yeterince uygun bizim için de.
<laughs> Toruna, torbaya yetecek kadar yıl diyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Pekala, şöyle İngiltere'de e, gayrimenkul satın alan birisi oturum hakkı ve vize avantajlarından yararlanabiliyor mu?
Bu soru da aslında bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi. İngiltere iki bin yirmi bir yılı itibariyle hiçbir şekilde gayrimenkul yatırımına bir vize avantajı veyahut da bir oturum izni sağlamıyor. Bununla alakalı olarak dinamikler İngiltere'de iki bin yirmi birden önce Investor Visa dediğimiz bir vize vardı. Tier bir diye geçiyor. iki milyon pound ve üzerinde bir yatırım yaptığınız takdirde bir hakkınız söz konusu oluyordu. Ama İngiltere bunu tamamıyla kaldırdı. Buradaki en büyük sebep de şu aslında, İngiltere'nin gayrimenkul satışı yaparak uluslararası taraftan bir likidite toplama ihtiyacı yok aslında. Bununla alakalı olarak İngiltere bildiğimiz gibi zaten dünyada birçok ülkeye likidite sağladığından dolayı benim buradaki sağlayabileceğim tek ayrıcalık, ben uluslararası yatırımcılara ülkemde yatırım hakkı tanıyorumdan ibaret aslında.
Hı hı. Pekala, şöyle bir şey soracağım. Ee, şimdi son zamanlarda biliyorsunuz Türk yatırımcı işte yurt dışında bir takım yerlere yatırım yapıyor. Londra işte bunların başında.
Evet.
Yani Londra çok eski. Miami vardı biraz e, popülaritesi şu anda aynı şekilde gitmiyor diye tahmin ediyorum.
Evet. Hı hı.
Dubai biraz revaçta.
Evet.
E, şimdi burada baktığımız zaman e, Londra güvenli bir şehir mi sizce? Mesela Dubai'de güvenli olduğunu biliyoruz. Londra'da böyle mi? Son çıkan haberler vesaireler, haberlerde sık sık karşılaşıyoruz. İşte telefon, yolda rahat yürüyememe gibi e, şeyler duyuyoruz. Bunlar, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Aslında ben Türkiye'yi, İngiltere'yi ve Londra'yı İstanbul'a çok benzetiyorum. Yani dinamikleri çok benziyor. Londra'nın çok güvenli yerleri olduğu gibi tehlikeli denilecek bölgeleri de mevcut. Bu bölgelerle alakalı tabii ki de sosyoekonomik statünün getirdiği bir durumda söz konusu. Yani biraz daha işte e, yoksulluk sınırının biraz daha gelir grubunun alt kademede olduğu bölgelerde tabii ki de suç oranları da artabiliyor. Tabii ki de dediğim gibi çok güvenli, çok sakin, sessiz sakin bölgeleri de mevcut. Biz her zaman zaten yatırımcılarımıza şu soruyu soruyoruz. İngiltere'de bir gayrimenkul yatırım yapacaksınız. Tamam. Çocuğunuz veyahut da kendiniz yarın öbür gün burada oturmayı düşünüyor musunuz? Çünkü
Yoksa tamamen gelir için mi? Bir yatırım için mi alıyorsunuz diye.
aynen öyle.
Evet.
Çünkü bununla alakalı aslında şöyle bir durum da var. Sadece güvenlik de değil konu. Şimdi bizim İngiltere tarafında gayrimenkul yatırımı yapıp o gayrimenkulü çok kolay bir şekilde kiraya verebileceğiniz bölgeler de var.
Hı hı.
Yani bu bölgelerdeki kiraya verilme oranları şöyle söyleyeyim. Bir gün, üç gün arasında çok kolay bir şekilde kiraya verirsiniz ve istediğiniz rakamları da kolaylıkla yakalayabilirsiniz. Ama siz orada oturur musunuz diye bana sorarsanız Türklerin yüzde doksan dokuzu bu bölgelerde oturmaz. O yüzden biz her zaman şunu öğrenmeye çalışıyoruz. Yatırımcının bu yatırımı yaparkenki beklentisi ne? Bu yatırımı yaptıktan sonra yarın öbür gün çocuğu veyahut da kendi burada oturabilir mi? Bunu öğrenmek de bizim zaten sorumluluklarımızın arasından bir tanesi aslında.
Evet.
Gayet güzel. Peki e, İngiltere'de yatırım yapmak isteyen birisi için minimum nasıl bir bütçe olmalı sizce?
Hı hı.
Ve az önce söylediğinize biraz girdiniz ama tam detaylı açmanızı istiyorum.
Tabii.
Hangi bölgeler daha revaçta şu anda?
Şimdi İngiltere'de zaten Londra her zaman en büyük popülariteye sahip şehir. Onun akabinde Birmingham, Manchester, Liverpool, bu aralar Newcastle'da çok konuşuluyor. Bütçe konusuna gelecek olursak tabii ki de her şehre göre bütçeler değişiyor. Şu anda Londra'da özellikle yeni konut projelerinden bahsedersek ortalama fiyatlar iki yüz seksen beş bin pound'dan başlıyor diyebiliriz. Bu durum Manchester'a gidersek iki yüz otuz bin pound'a, Liverpool'a gidersek yüz seksen bin pound'lara, Newcastle'a gidersek yüz elli bin pound'lara kadar düşüyor. Ama tabii buradaki en önemli konu yatırımcının nasıl bir şey beklediği. Dediğim gibi yatırımcının bu tarafta tamamıyla bu gayrimenkul yatırımından ne beklediği çok önemli aslında. Çünkü şöyle bir durum da var. Türkiye tarafında yurt dışında gayrimenkul yatırımı tek bir kategori altında değerlendiriliyor ama konu yurt dışına çıktığı zaman işte dediğiniz gibi Miami, Londra, Dubai birçok farklı parametresi var. Bu parametrelerin cevabını aldıktan sonra onlara en uygun gayrimenkul portföyünü hazırlamak olmazsa olmaz bir durum zaten.
Türkiye'den biri İngiltere'de ev almak isterse süreç tam olarak nasıl başlıyor? Bir. İkinci sorum, bu süreçte e, yatırımcı mutlaka kimlerle çalışmalı?
Mortgage tarafında eğer ki bir mortgage kullanmayı düşünüyorsa bu tarafta bir mortgage broker'la çalışmak zorunda. Çünkü şöyle bir durum var. Yatırımcı zorunlu olarak mortgage broker'la çalışmak zorunda olmayabilir. Ama gidip de birçok farklı bankadan kendi için teklif alamaz. Mortgage broker'ların buradaki en büyük özelliği şu. Birçok farklı bankanın zaten sistemine anında erişebiliyorlar. Bunlardan anında çok kolay bir şekilde bir iki gün içerisinde teklif alabiliyorlar. Birçok farklı bankadan ulaşan teklif de eğer yatırımcıya uygun oluyorsa sonrasında zaten hangi banka daha uygunsa onunla beraber ilerliyorlar. Onun dışında bir diğer konu da danışmanlık konusu. Danışmanlık tarafında da bildiğiniz gibi bir zorunluluk yok. Ama şöyle bir durum var. Sonuçta yurt dışı yatırımcısısınız. Yurt dışında bir yatırım yapıyorsunuz. Bu zaten sonuçta sizin için risk teşkil eden bir durum. Bununla alakalı bölgeyi bilmeden, o süreçleri bilmeden, özellikle bu süreçlerle nasıl başa çıkabileceğinizi düşünmemek adına bir danışmanla çalışmanız çok önemli.
Londra'da mortgage dediğiniz kaç e, yıl süreyle veriliyor ve e, faiz oranı nedir? Merak ediyorum.
Şimdi mortgage şöyle, mortgage otuz beş yıla kadar yapılabiliyor. Aslında mortgage'ın da anlamı ipotekli kredi demek. Yabancı yatırımcıya uygulanan mortgage'da şu şartlar var. yüzde yirmi beşten başlıyor peşinatlar, yüzde kırka kadar çıkabiliyor. Banka burada ödeme planını aslında şuna göre oluşturuyor. Sizden ilk başta mortgage brokerlar ne olursa olsun bir Findex raporu alıp bankalardan bir ön onay alıyor. Bu ön onay çerçevesinde de size kabataslak bankalardan aldığı teklifleri gösteriyor. Buradaki şu anda ortalama faizler, şu anda İngiltere'de politika faizi yüzde dört.
Ortalama mortgage faizleri de yüzde dört nokta doksan dokuzdan başlayıp yüzde yedi buçuklara kadar çıkabiliyor. Burada tabii ki de en önemli konulardan bir tanesi de kişinin de finansal risk raporu. Bunları da banka değerlendiriyor ve bunların çerçevesinde de size uygun bir faiz çıkartıyor diyebilirim.
Sayın İlhan, şöyle bir soru daha sormak istiyorum size. Ee, bildiğiniz gibi e, paranın kaynağını araştırıyor İngiltere. Yani getirdiğiniz paranın kaynağı.
Evet.
Bu bazen göz korkutuyor, iyi ki de korkutuyor. Bu ne kadar karmaşık bir durum? Biraz bundan bahseder misiniz lütfen?
Aslında burada konu karmaşık değil. Burada göz korkutulacak bir şey de yok. Buradaki konu şöyle bir durum var. İngiltere parayı kara para olarak nitelendirmiyor. Ama İngiltere paranın kaynağını ve paranın izlenebilir olmasını seviyor diyebilirim.
Hı hı.
Şimdi burada da şöyle bir durum söz konusu. Özellikle bizim Türkiye'de yastık altı olarak nitelendirdiğimiz birikimler İngiltere tarafında çok e, büyük çoğunlukla engele takılıyor diyebilirim. İngiltere'nin buradaki beklediği en büyük motivasyon, sen bu gayrimenkulü alacaksan ve senin paran varsa bu parayı nereden kazandığını bana düzgün bir şekilde ispatlaman gerekiyor. Bunu ispatlamak için de maaş gelirleri, sahip olduğu tapular, ailesinden bir miras kaldıysa ailesinden kalan mirasın gösterilmesi, onun dışında kendi ailesinden destek amaçlı belirli bir para alıyorsa o paranın gösterilmesi. Tabii aile burada işin içine girdiği zaman, yani belirli bir örnek veriyorum, anneniz size mesela ya da babanız size bir para verdi.
Süreç mi uzuyor?
Orada şöyle bir durumda oluyor. Siz o, oradaki finansal kontrollere annenizi veyahut da babanızı da sokmuş oluyorsunuz. Bu sefer o parayı size kim verdiyse o da kendi banka hesap dökümlerini e, gösteriyor. Banka hesap dökümlerinde de kendi banka hesap dökümlerinizde genellikle İngiltere altı aylık banka hesap dökümünüzü istiyor bir aksilik olmazsa.
Evet.
altı aya kadar oradaki tutarlılığı görmek istiyor aslında. Yani bir kişi işte elli bin lira maaş alıp da gidip de elli milyon liralık bir gayrimenkul yatırım yapmayı düşünüyorsa İngiltere orada bu paranın kaynağı bu gelirle açıklanamıyor. Bana bu paranın kaynağını açıklaman lazım diye diretiyor. İspatlanılmadığı takdirde de zaten ilk başta sizin avukatınız onay vermiyor ve bu gayrimenkul yatırımını yapamıyorsunuz.
Şimdi e, bir Türk vatandaşının Londra'da ev aldığını düşünürsek, mortgage kullandığını da düşünürsek, ortalama e, yatırım değeri orta düzeyde bir yeri aylık ödemesi ne kadardır tahmini?
Hı hı.
Çok kabaca.
E, tab- tabii ki de bu bahsettiğim gibi şimdi mortgage, evet, ödediğiniz peşinat, mortgage süresinin vadesi, tüm bu konular bu konuyu aslında etki eden konulardan ibaret.
Bölgesine göre mutlaka değişiyor.
Ama şöyle söyleyebilirim. Örnek verecek olursam dört yüz elli bin poundluk bir yatırım yaptınız. yüz yirmi beş bin poundluk bir Peşinat verdiniz ve dediniz ki ben bu gayrimenkulün mortgage'ını on senede tamamlamak istiyorum. Ve yüzde dört nokta doksan dokuzdan faiz aldınız. yüzde dört nokta doksan dokuz faizle yüz yirmi beş bin pound yatırım yaptığınız bu dört yüz elli bin pound değerindeki evin iki bin yüz pound kira getirisi oluyor ortalama olarak. iki bin yüz iki bin iki yüz pound arasında değişiyor. Size çıkan mortgage miktarı üç bin yüz pound oluyor. Burada da yaklaşık bin pound ödemekle yükümlü oluyorsunuz. Ben ekstradan bir para eklemek istemiyorum derseniz burada şöyle bir durum oluyor. Ya peşinatınızı arttırıyorsunuz ya da mortgage vadenizi on yıldan on beş yıla veyahut da yirmi yıla çıkartarak sizin tam anlamıyla kiranız mortgage taksitinizi ödeyecek şekilde banka bir ödeme planı çıkartıyor. Bu da nasıl oluyor? Örnek veriyorum, iki bin yüz pound kira alıyorsanız size banka oradaki mortgage taksitini bin yedi yüz bin sekiz yüz pound civarlarında çıkartıyor ki sizin sonuçta burada ödediğiniz gelir vergisi var, inşaat şirketinden aldıysanız ödediğiniz aidatlar var. Bunları çıktıktan sonra kiranızı eksiksiz bir şekilde mortgage taksinizi ödemenize olanak sağlıyor aslında.
Harika. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Hep söylüyoruz zaten. İşte Türkiye'de e, ben eminim ki çok kısa vadede e, uzun yol kat edeceğiz. Onda hiç e, şüphemiz yok. Ancak yani bizim satışlarımızın şu anda tıkayan sebeplerden en büyük sebep, daha doğrusu sebeplerden bir tanesi ve en büyük sebep bence e, bu kredi musluklarının kapalı olması. Şimdi Dubai'ye bakıyoruz. Neden Dubai'ye gidiyor diyoruz vatandaş? E, çünkü inşaat firmalarının kendi içinde yaptığı e, ödeme planları. Şimdi dönüyoruz sizin tarafınızda üç yıl vade farkı almadan dolar bazlı ödüyor Dubai'de. Şimdi sizin tarafınızda Londra'ya baktığım zaman da şunu görüyorum. Çok e, zor olmadan net bir şekilde bir geliriniz varsa mortgage kullanıp e, on yılla işte yirmi yıl, otuz yıl çok rahat e, ev sahibi olabiliyorsunuz.
Evet.
E, bu da yatırımcının tabii ki de yurt dışına gidip e, bir mülk almasına sebep oluyor. Aslında hakikaten ülkemizde e, kanayan yaralardan bir tanesi gayrimenkul sektöründe ama e, devlet bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapıyor. En yakın zamanda da düzeleceğini düşünüyorum ben. Buyurun.
Ben, ben de bunun, ben de size katılıyorum bu durumda. Şöyle bir durum var. Şimdi İngiltere'de zaten az önce bahsettiğim gibi belirli başlı gelir grubunun üstündeki kişiler her zaman bir yatırım yapıyordu. Ama şu anda gayrimenkul yatırımı yapmak isteyen ve Türkiye'de işte faizlerin nispeten biraz yüksek olması, aynı zamanda kredi musluklarının kapanmasından dolayı insanlar alternatif olarak yurt dışı yatırımlarına yöneldi. Yurt dışı yatırımlarındaki en önemli durum da aslında proje değil, ödeme planı satıyor tamamıyla.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Evet, evet, evet. İngiltere'de az önce aslında değindik ama o mortgage kısmını biraz daha açmanızı istiyorum.
Aha.
O süreç nasıl işliyor? Yani yabancı gerçekten çok kolay bir şekilde mortgage kullanabiliyor mu? Burayı biraz daha detaylandırabilir misiniz Sayın İlhan?
Tabii. Şimdi şöyle, yabancılar, yabancı yatırımcı büyük ölçüde kolaylıkla mortgage kullanabiliyor. En kötü ihtimalle vadesi işte az önce bahsettiğim gibi yirmi beş yıl, otuz yıla çıkartılıyor ve bu mortgage'ı kullanabiliyor. Ama burada şöyle bir durum da söz konusu. Biz zaten az önce bahsettiğim o ön onayı, ön onay işlemini yapıyoruz mortgage brokerlarımızla. Şimdi bir yatırımcımız mortgage kullanarak bir gayrimenkul yatırımı yapmak istedi. Bu gayrimenkul yatırımını mortgage'la alacak, mortgage kullanarak yapacaksa öncelikli olarak biz mortgage brokerlarımıza diyoruz ki bir ön onay alalım. Ön onay alınıyor ama burada da dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bu ön onayların süresi iki haftadır banka tarafında. Siz mesela bir yatırım yapacaksınız.
Evet.
Bu yatırımın teslimatı şu an hazır olabilir. Ama siz zaten İngiltere'de bir gayrimenkul yatırım yapacaksanız zaten avukatlık süreçleri aşağı yukarı sekiz on iki hafta arasında sürüyor. Onun dışında mortgage tarafı da sekiz on iki hafta sürdüğünü varsayarsak sizin zaten bu gayrimenkul yatırımını yapmanız en azından üç dört ayı buluyor mortgage'la beraber. Şimdi siz ön onayı iki haftalık bir ön onay aldığınız takdirde ne olursa olsun o mortgage işlemlerine tam anlamıyla başladığınız zaman kimse size bir garanti veremez. Konunun bir de topraktan yani off plan tarafı var. Bu taraf çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi yatırımcıları işte burada da doğru danışmanla, doğru danışmanlığın altını çizmek istiyorum. Çünkü şöyle bir konu var. Yatırımcılar sadece mortgage'a bel bağlayarak bir gayrimenkul yatırım yapmak istiyorlar. Tabii ki de yüzde yirmi beş peşinatla kiranın kendini ödediği bir sistem çok cazip bir sistem gibi gözüküyor. Ama burada şöyle bir durum da var. Siz bu ön onayı aldınız. Evinizle alakalı off planse burası. yüzde on peşinatı verdiniz. Sonrasında evin teslimatına altı ay kala mortgage işlemlerine başlıyorsunuz. altı ay kala mortgage işlemlerine başladığınız takdirde olası bir durumda sizin risk raporunuz bir problem oldu, düştü. Veyahut da ülkenin risk raporunda bir problem oluştu. O zaman bankanın size mortgage vermeme ihtimali var. Hal böyle olunca ben her zaman yatırımcılara şunu öneriyorum. Topraktan bir yatırım yapacaksın ve mortgage kullanmayı düşünüyorsan B planın var mı? Yani bu mortgage çıkmazsa bu gayrimenkul yatırımını nasıl yapacaksın? Kalan yüzde doksanlık tutarı nasıl ödeyeceksin? Buna cevabı olmayan yatırımcılarımızın hiçbir şekilde topraktan olan projelere mortgage, mortgage'a bel bağlayarak yatırım yapmalarını tavsiye etmiyorum.
Londra'yı kira getirisi açısından değerlendirirseniz nasıl yorumlarsınız bize?
Şimdi Londra'da aslında az önce bahsettiğim gibi dinamikleri İstanbul'a benziyor.
Prime Central London dediğimiz işte o Zone bir bölgesindeki kira getirileri şu anda aşağı yukarı yüzde dört, dört buçuk civarlarında. Hatta bazı yerlerde yüzde üç buçuklara kadar düşebiliyor. Ama Londra'nın şu anda yurt dışı yatırımcısı tarafındaki en çok cazip kılan bölgeleri regeneration bölgeleri. Yani regeneration'dan kastımız kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm İngiltere'de Türkiye gibi uygulanmıyor. Türkiye'de de bu durum aslında böyle başlamıştı ama sonrasında işte olan binayı yıkın, yenisini yapın haline döndürüldü. Ama İngiltere'de bir bölgeyi, bir mahalleyi, hatta bir semti kapsayan kentsel dönüşüm projeleri yapılıyor. Bu projelerde o yüzden iki senelik, üç senelik projeler olmuyor. Minimum on sene, yirmi otuz yıla kadar süren projeler oluyor. Böyle olunca burada bölgesel olarak bir kalkınma oluyor. Yani aslında oradaki arz talebi beraberinde getiriyor diyebilirim. Buna bir örnek vermem gerekirse mesela şu anda Londra'da Zone ikide South Bermondsey dediğimiz bir bölge var. Burası bölge itibariyle London Bridge'e, yani turist olarak gittiğiniz zaman mutlaka gezip görmeniz gereken yerlerin başında gelen London Bridge'e metroyla şu andaki haliyle beş dakika sadece. Bölge şu anda çok oturulabilecek güzel bir muhit değil. O yüzden devlet de bu tarafta belirli bir rant elde etmek için burada belirli teşvikler uyguluyor. Bu teşviklerin akabinde de, yani şu teşviğin miktarını da şöyle söyleyeyim, on on iki milyar sterlinlik bir bütçe ayrılmış durumda. O yüzden de birçok farklı inşaat şirketi birçok farklı proje geliştiriyor. E bu ne oluyor? Bu bölge Zone ikide ama atıl kalmış. E devlet buradan da bir rant yakalamak istediği için buraya teşviklerle oradaki bölgeyi tamamıyla değiştirip orada değer artışı amaçlıyor. E şimdi siz orada bir yatırım yaptığınız zaman uzun vadeli en azından on senelik bir e, periyotta e zaten kazancınızı sadece evinizin kira geliriyle değil değeriyle beraber zaten çok üstüne çıkartabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bölge, ulaşım ağları, aynı zamanda da o bölgeye yapılacak farklı projelerin de takibi çok önemli.
Pekala, şirket üzerinde alım yapmak mı yoksa şahıs üzerinde alım yapmak mı? Hangisi daha mantıklı Londra'da?
Şimdi bu da aslında bizim tarafımızda.
Şimdi Türkiye'de hani K D V'den muafiyet için vesaire şirket üzerine alınıyor ya, İngiltere'de durum nasıldır merak ettim.
Şimdi bu taraf da aslında ikiye ayrılıyor. Şöyle bir durum var. Şahıs üstüne de alabilirsiniz, şirket üstüne de alabilirsiniz. İngiltere'de şirket kurmak bir iki günlük bir işten ibaret aslında ve çok cüzi miktarlarda şirketinizi rahatlıkla açabiliyorsunuz. Zaten gayrimenkulünüzü şirket üstüne alacaksanız o şirketin ismi Special Purpose Vehicle dediğimiz, yani sadece sizin o gayrimenkulünüz için açılmış şirket kapsamına giriyor. Biz burada aslında şunu ele alıyoruz.
Yatırımcı portföyünü belirli miktarda, belirli bir miktarın üzerinde büyütecek mi? Yani burada çünkü şu durum çok önemli bir konu. İngiltere'de şahıs üzerine aldığınız zaman, bir kira, bir kira geliri elde ettiğiniz zaman kira vergisi vermiyorsunuz. Ama belirli bir miktarın üzerinden sonra gelir vergisi vermeye başlıyorsunuz. on iki yıllık on iki bin beş yüz yetmiş pound'a kadar bir muafiyet söz konusu. on iki bin beş yüz yetmiş pound'la elli iki bin pound arasında kazandığınız o aradaki yaklaşık kırk bin poundluk miktarın yüzde yirmisini vergi olarak veriyorsunuz. Ama elli iki bin pound'dan sonra gelir vergisi yüzde kırka çıkıyor. Şimdi burada da işin rengi değişiyor açıkçası. O yüzden yatırımcı belirli başlı bir montanda gayrimenkul yatırımı yapacaksa ve kira geliri elli iki bin pound'un üzerine çıkma potansiyeli varsa biz başından şirket adını almasını tavsiye ediyoruz. Ama yatırımcı sadece, örnek veriyorum, bir tane gayrimenkul alacak dört yüz beş yüz bin pound civarlarında, yıllık kira getirileri yirmi beş yirmi altı bin pound olacaksa onlara çok şirket açmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü niye? Şirketin de avantajı var ama dezavantajları da var. İşte muhasebeciyle çalışmak zorundasınız, birçok farklı yükümlülükleri var. Bunları çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sonuçta o şirketin üzerinde bir gayrimenkul kayıtlı. Ama sadece bir veyahut da iki gayrimenkul alıp yıllık geliriniz elli iki bin pound'un altında kalacaksa o yatırımcılarımıza şahıs üzerine almaları tavsiye ediyoruz. Diğer tarafta yatırımcı şahıs üzerine aldığı takdirde mortgage kullandığı zaman mesela mortgage e, faizini gider olarak gösteremiyor. Şirket tarafında gider olarak gösterebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj şirket alımı için. Ama e, diğer taraftan işte yüzde kırk vergi ödemiyorsunuz elli iki bin pound'dan sonra. Kurumlar vergisine tabisiniz ve o tarafta da yüzde on dokuzluk bir vergi ödüyorsunuz. O yüzden bu tip avantajları olduğu için belirli bir montanın üzerinde portföy oluşturmayı düşünen gayrimenkul yatırımcılarına ne olursa olsun şirket üstüne gayrimenkul yatırımı tavsiye ediyoruz. Ama onun dışındaki bireysel yatırımcılarımıza da işte daha ufak çaplı bir portföy oluşturacaksa kendine onların şahıs üzerine almalarında bir problem görmüyoruz.
Ben vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için ve geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umuyorum en yakın zamanda tekrar sizi burada ağırlarız.
Umarım. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz efendim. Efendim Sayın Osman İlhan'a verdiği kıymetli bilgiler için teşekkür ederiz. Bugün uluslararası yatırım kararlarının yalnızca bir mülk edinme süreci değil, aynı zamanda doğru bilgiye, güvenilir danışmanlığa ve stratejik planlamaya dayanan çok boyutlu bir süreç olduğunu görmüş olduk. Bizler bu süreçte doğru kararlar verebilmeniz için uzman isimleri konuk almaya ve sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.